on beş dakika var işe başlamama. Önümde de on beş kilometre yol var. Yani kısaca her dakika bir kilometreden fazla yol gitmem lazım. Pırpırla zor. Ama bununla kolay. Ana yola kadar biraz zor. Ana yoldan sonra fişek gibi gidebiliyorum. Ve botumu ıslattım az önce. Botum su alıyor bu arada. İş botu var. Hani şu an tek eksiğim güzel bir motorcu botum yok ve güzel bir eldivenim yok. Eldiven soğuk geçiriyor. on dakikadan fazla da yağmura maruz kalırsa su da geçiriyor. Makine biraz sekiyor ya. Yani ön e, amortisör olmuş. Hani keçe yapılmış illaki tabii de kaçırmıyor şu anda. Ama kullanılan yağ büyük ihtimal sıkıntılı. Ya da işçiliği e, hani benim istediğim tarzda olmadı. Bu yüzden böyle bir sonuç çıkardı. Ha belki de hani tekrardan patlamaması için biraz daha sert yapmış olabilir. Malum bozuk, yani bozuk yollarda kullandığımı biliyor. Sıkıntılı yollarda. Bundan kaynaklı da olabilir. Yakında bir egzoz almayı düşünüyorum. Bir arkadaşım da var. Ee, nakit verme imkanım yok fakat takas edebilirim. Ben aslında e, mesleğim bilgisayar, bilgisayar üzerine alım satım vesaire yapıyorum. Yani elimde bayağı ekipman var, donanım var. Bu aralarda satmak pek kolay değil. İnsanların ceplerinde para yok. Bir şeyler almak istemiyorlar açıkçası. Yani herkes şu anda yılbaşındaki zamları bekliyor. Yani ne gelecek ne gidecek bir görelim diye. Hani bu yüzden ee, bakalım. Öyle takas vesaireyle alabilirsem güzel olur. Çünkü bu makine gerçekten hani egzozsuz çok keyifli değil. Çok yavan geliyor. Çok kuru geliyor yani. Böyle tat alamıyorsun tam olarak. Eski makinamda Devil vardı. Çok tatlı bir sesi vardı. Bunda full orijinal egzoz. A'dan Z'ye her şey orijinal. Öyle olunca yani bir yere kadar.
Tabii egzoz olursa alt devirleri öldürecek. Şu an alt devirler çok canlı. Ee, makinane çok e, kalkışları vesaire çok seri. Mesela üst devirler de çok güzel. Özellikle yedi sekiz bin devirden sonra makine çok tatlı çıldırıyor. Eğer hani durum bu şekildeyken açık egzozla üst devirler daha da canlanacaksa ee, çok daha e, garip olacak. Aa bak, yanlış yoldan girdik. Alt yoldan gitmemiz gerekecek şimdi. Neyse gidelim. on yedi geçiyor. Normalde ana yola çıkacaktım. Oradan gidecektim ama unuttum. Muhabbete daldık bak. Muhabbete daldık. Birkaç dakika zarar ettik. Hani şu an doksanla gidiyoruz. yüzle gidiyoruz. Orada yüz seksen yüz doksan gidebilecektik. Ee, ah ah. Yaktınız beni, yaktınız. İşe geç kalırsam sorumlu sizsiniz ona göre ha. Patrona dedim bunlar yüzünden beni bunlar bu hale getirdi falan diye böyle. Kadir Hoca gibi dümenden. Çok tatlı bir sesi var ya. Pam pam. Daha gaza dokunuyorum ha. Gaz açmıyorum adam akıllı yani. Öyle tatlı tatlı üçüncü viteste gidiyorum. Ya buraya niye duba koyarsın ya? Amına koyayım, kim park ediyor buraya? Tırlar park ediyor. Ondan sonra amına koyayım geçemiyoruz. Çünkü tek sağlam yer orası, bozuk yoldan bizi geçiriyorlar ondan sonra. Bu yolları yamamışlar. Ama yamalı yollar çok tehlike var ya. Çünkü çok kalitesiz dandik bir şeyle yapıyorlar bunu. Motor orada öyle bir kayıyor ki. Hani öyle yerde yavaşlamaya, gaz kapatmaya bir çalışırsan böyle biraz da hızlı bir süratte bam diye yerdesin. Ne olduğunu hiç anlamazsın. Ulan dümdüz gidiyordum, ne bok yedim de düştüm diye düşünürsün böyle yani kara kara. Dikkatli olmakta fayda var. Bak normalde şu anda ben iş yerine varmış olmam lazımdı. Ama alt yola girdik. Şimdi bir üst yola çıkacağız. Ama bir numarası kalmadı. Asıl dümdüz yolu kaçırdık.
Dırın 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 dırın. Vallahi solda biri var mı görmüyorum. Kenardan çıktım. İyi, boşmuş. Yapıştır baba. bir yüz on sekiz. Woo! İkide yüz altmış dokuz muydu neydi? üçe attım. Tekere bir sardı baba. <laughs> Oo, çok tehlikeli. Rosso mosso kurtarmıyor. Makine şu an çok deli fişek yani. Yağmurlu havalarda sen sen değilsin.